Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pazı sarma tarifimi paylaşmak istiyorum. Etli pazı sarması hazırlayacağız bugün. Tarifimiz için bir tane soğan ince ince doğradım. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Birer çay bardağı pirinç ve bulgur. Ben bulgur ince olarak, yani tam ince bulgur değil, böyle orta kalınlıkta bulgur kullandım ama kalın bulgur da kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz sadece pirinç veya bulgur da kullanabilirsiniz. 400 gram kıyma. Baharatlarımı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Yarım su bardağı su ilave edip iyice yoğuruyorum. Malzeme listesini tamamını açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. İyice yoğurdum. Biraz da maydanoz ilave ediyorum. Ben maydanozlarımı ince ince doğrayıp buzdolabı poşetine koyup derin dondurucumda saklıyorum. Daha sonra çıkarıp böyle kullanıyorum. Pazılarımı haşladım. 4 bağ pazı kullanıyorum. Ama ben 2 bağ şu anda 2 bağ haşladım. 2 bağ da lahana haşladım. Lahanalarımı saracağım. Dikkat edin, çok haşlamayın lahanaların, pazılarınızı. Çünkü eriyebilir. Üst üste de koymayın. İsterseniz bir soğuk suyun içerisine de alabilirsiniz. Daha sonrasında süzgece alırsınız. Çünkü pazıların haşlanması tazeliğine göre değişiklik gösterebilir. Pazımı bakın gördüğünüz gibi ikiye böldüm. Sert kısımlarını aldım. İç malzememden koydum ve sarıyorum. Ben böyle küçük küçük sarıyorum. Eğer isterseniz büyük büyük de sarabilirsiniz. Ortasındaki sert kısmı bıçakla alıp büyük büyük sarabilirsiniz. Ben hepsini küçük küçük sardım. Bir kaşık tereyağıyla biraz sıvı yağ karıştırdım. Bir yemek kaşığı domates salçası kavuruyorum. Çok az su ilave ediyorum. Karıştırdım. Yemeğimin üzerine dökeceğim bunu. Çok daha lezzetli oluyor bu şekilde. Yemeğimizi lezzetlendiriyoruz. Bütün salçalı karışımı üzerine döktüm. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Suyunu tavama aldım. Tuz ilave ettim suyuna. Karıştırıyorum. Mutlaka tuz ilave edin suyuna. Pazıyı lezzetlendirmek için. Ocağıma aldım. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte benim pazılarım 35 dakikada pişti. Siz de pazılarınızın tazeliğine göre kontrol ederek pişirebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.